Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Galatasaray, Manchester City'nin İsviçreli stoperi Manuel Akanji için 15 milyon sterlinlik transfer görüşmelerine hız kazandırdı. Sarı Kırmızılı yönetim sadece savunmayı değil, kaleyi de güçlendirme planları kapsamında Ederson'a da ilgisini sürdürüyor ve önümüzdeki dönemde hem savunma hem kaleci hattında önemli hamleler yapmayı hedefliyor. Daha önce Jack Gohan tarafından duyurulduğu gibi Pep Guardiola, Akanji'nin geleceği konusunda kararı oyuncuya bıraktı. City'nin belirlediği bedel karşılanabilirse İsviçreli savunmacının Galatasaray'a transferi resmen mümkün hale gelecek. Guardiola'nın bu tavrı oyuncunun motivasyonunu artırırken transfer sürecinin de sorunsuz ilerlemesine olanak tanıyor. Galatasaray yönetimi Ederson için henüz resmi ve cazip bir teklif sunmamış olsa da temaslarını sürdürmeye devam ediyor. Bunun yanında Sarı Kırmızılılar, Porto'nun genç ve gelecek vadeden kalecisi Diogo Costa'yı da yakından takip ediyor. Hem tecrübe hem de genç yetenek dengesi kurmak isteyen Galatasaray, transfer çalışmalarında titiz bir planlama yürütüyor. Akanji, Premier Lig sezonunun açılış haftasında Wolves karşısında City'nin 4-0'lık galibiyetinde kulübede yer aldı ve sahaya çıkamadı. 30 yaşındaki savunmacının Etihad'daki sözleşmesi hala 2 yıl devam ediyor. 2022 yılında Borussia Dortmund'dan 15 milyon sterlin karşılığında transfer edilen Akanji, City'de önemli bir savunma figürü haline gelmişti. Eğer Galatasaray bu transfer için City'ye belirlenen bedeli ödeyebilirse, Manchester ekibi için oldukça kazançlı bir iş olmuş olacak. Akanji, City formasıyla Premier Ligi iki kez kazanırken Şampiyonlar Ligi zaferinde de kritik rol oynadı. İsviçreli oyuncu toplamda 136 maçta forma giyerken bunların 118'inde ilk 11'de sahadaydı ve takım savunmasına büyük katkı sağladı. Guardiola'nın Josko Gvardiol'u stoper bölgesine çekmesi, stoperdeki rekabeti artırdı ve Akanji'nin bu yaz City'den ayrılma ihtimalini yükseltti. Galatasaray, tecrübeli ve güçlü bir stoperi kadrosuna katmak için pazarlıklarını sürdürüyor ve önümüzdeki haftalarda resmi açıklamaların gelmesi bekleniyor. Sarı kırmızılı taraftarlar bu transferin gerçekleşmesi halinde takımın savunma hattının ciddi şekilde güçleneceğini ve tecrübeli bir oyuncunun gelmesiyle maçlardaki güven duygusunun artacağını heyecanla bekliyor.
Guardiola ise Akanji'nin kararına saygı göstererek hem Manchester City'nin hem de oyuncunun çıkarlarını dengede tutmayı planlıyor. Transferin detayları ve resmi açıklamalar futbol dünyasının yakından takip edeceği bir süreç olarak öne çıkıyor. Galatasaray yönetimi bu yaz transfer döneminde hem deneyim hem de kaliteyi kadroya katmak için tüm imkanlarını kullanıyor ve Akanji transferi taraftarın beklentilerini karşılayacak en önemli hamlelerden biri olarak görülüyor. Takımın savunma kurgusunun yanı sıra kaleci ve stoper bölgelerinde yapılacak hamleler gelecek sezon için sarı kırmızılı camianın umutlarını artırıyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'ın transfer gündemine bomba gibi düşebilecek bir isim var. Gonzalo Plata. Şu anda Flamengo forması giyen Ekvadorlu kanat oyuncusu Avrupa futbol çevrelerinde giderek daha fazla konuşuluyor. Sarı Kırmızılı yönetimin transfer döneminin son günlerinde bu ismi kadrosuna katmak için harekete geçebileceği iddiaları taraftarlar arasında heyecan yaratıyor. Birçok kaynağın aktardığı bilgilere göre Galatasaray yönetimi Gonzalo Plata'yı hücum hattını güçlendirmek için ideal bir profil olarak görüyor. Hız, keskin dribling yeteneği ve oyun kurma kapasitesi Ekvadorlu yıldızı sarı kırmızılı ekip için cazip kılan başlıca özellikler arasında yer alıyor. Yönetim özellikle kanatlarda yaratıcı ve hızlı oyunculara ihtiyaç duyduğunu düşünüyor. Sarı Kırmızılılar, Süper Lig'de daha etkili bir hücum performansı sergilemeyi ve Avrupa kupalarında iddialı olmayı hedeflerken Gonzalo Plata'nın katkısının büyük olacağını değerlendiriyor. Teknik ekip, oyuncunun sürati ve birebirdeki etkili oyununu takımın mevcut oyun planıyla birleştirmeyi planlıyor. Flamengo'daki rolü göz önüne alındığında Plata önemli bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Ancak Galatasaray'ın oyuncunun yeni bir deneyim arayışında olup olmadığını veya Brezilya kulübünün satışa sıcak bakıp bakmadığını yakından izlediği belirtiliyor. Yönetim, transferin gerçekleşmesi halinde takımın hücum hattına ekstra bir dinamizm ve farklı bir seçenek ekleyeceğine inanıyor. İddialara göre sarı kırmızılı ekip transfer döneminin son günlerinde Gonzalo Plata için ciddi bir teklif yapmaya hazır. Yönetim, oyuncunun takıma katılması halinde hücum hattında fark yaratacağını ve özellikle kritik maçlarda takımın gol yollarında çeşitlilik kazanacağını düşünüyor. Bu potansiyel hamle Galatasaray taraftarlarını şimdiden heyecanlandırmış durumda.
Şu ana kadar ne Galatasaray ne de Flamengo'dan resmi bir açıklama gelmiş değil. Tüm bilgiler, söylenti ve dedikoduların ötesine geçmiyor. Ancak transfer söylentisi bile taraftarlar arasında büyük bir hareketlilik ve yoğun tartışmalara yol açtı. Sosyal medyada Galatasaray taraftarları Plata'nın gelmesi halinde takımın hücum performansının nasıl değişeceğini konuşuyor. Gonzalo Plata'nın Rio de Janeiro'dan İstanbul'a transfer olup olmayacağı futbol gündeminde en çok merak edilen konuların başında geliyor. Taraftarlar, Ekvadorlu yıldızın takıma katılması halinde hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da rekabet gücünün artacağı görüşünde birleşiyor. Teknik ekip, oyuncunun enerjisi ve yaratıcılığını takımın oyun anlayışıyla birleştirmeyi planlıyor. Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği belirsizliğini korurken Galatasaray taraftarları bu gelişmeleri büyük bir heyecanla takip ediyor. Her gün yeni bir iddia, yeni bir senaryo gündeme geliyor. Taraftarlar soruyor. Acaba Gonzalo Plata Galatasaray forması giyecek mi? Önümüzdeki günler bu sorunun cevabını netleştirecek ve transfer sezonunun son günleri sarı kırmızılı camiada büyük bir heyecana sahne olacak. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.